Sıfır tecrübe ile nasıl sosyal medya yöneticisi olabilirsin? Merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldin. Bu videoda nasıl sosyal medya yöneticisi olabilirsin? Sana birkaç tip veriyor olacağım. Bu arada bu kanalı yeni bulduysan online girişimler, sosyal medya pazarlaması, e-ticaret gibi konular ilgini çekiyorsa kanalıma abone olmayı unutma. Öncelikle kimdir bu sosyal medya yöneticisi ve ne yapar? Sosyal medya yöneticisi marka ve işletmelerin sosyal medya hesaplarını günlük olarak yöneten ve marka bilinirliği, etkileşim ve satışların artmasında rol oynayan kişidir. Sosyal medya yöneticisi eğer bir ajans altında çalışıyorsa sosyal medya stratejisiyle birlikte çalışıp bu stratejiyi ve planı uygulayan, metin yazılarını giren, gerektiğinde grafikleri, görselleri hazırlayan, günlük gönderimlerin zamanlamasından sorumlu, raporlama yapan kişidir. Eğer freelancer iseniz de çalıştığınız işletmenin boyutuna göre görevleriniz daralabilir ya da genişleyebilir. Bazı sosyal medya yöneticileri aynı zamanda ek servis olarak Facebook reklamları yönetimi bu hizmeti de sağlamaktadır. İlk adımda direkt ajansla mı başlamak istiyorsun yoksa freelancer olarak mı başlamak istiyorsun? Buna karar vermen gerekiyor. Çünkü her ikisinde avantajları ve dezavantajları olacaktır. Mesela ajansta çalışıyorsan müşteri bulma gibi bir derdin olmaz. Sana gelen projeyi başarılı bir şekilde uygulamak senin görevin olacaktır. Freelancer olarak çalışıyorsan da kendi müşterini kendin bulman gerekiyor. Güzel bir yanında istediğin müşteriyi seçebilirsin. İstediğin kişiyle çalışabilirsin. Bazı ajanslar hala remote, yani bir lokasyondan bağımsız bir şekilde çalışmadığı için de eğer ajansta çalıştığın zaman belirli bir ofise bağımlı kalman gerekirken freelancer isen ve bunu artık dünyanın istediğin her yerinde yapabilirsin. Tek önemli kriter güçlü bir internetin olması. Elbette çalıştığın müşterinin de bu şekilde çalışma hayatına adapte olmuş olması ve bunu normal karşılıyor olması gerekiyor. Çünkü bazı işletmeler, bazı markalar ise illa seni yüz yüze görmek istiyor, elini sıkmak istiyor. Ama bu yıldan sonra yavaş yavaş yeni normale adapte olurken online görüşmelerin daha da arttığını ve yüz yüze değil de online olarak çalışmaların daha da yükseleceğini biliyorum. Ve bu da Türkiye'de de popüler hale gelecek. Eğer sosyal medya yönetimi, sosyal medya danışmanı bu alanlarda çalışmak istiyorsanız ve bu alanlarda kariyer yapmak istiyorsanız çok şanslısınız. Çünkü elinizin altında YouTube diye bir kanal var ve inanılmaz bir yer burası. Tıpkı bu videoyu izlemen gibi araştırmana devam edip kendini bilgilendirmeye ve eğitmeye devam edebilirsin. Özellikle Instagram'da biraz daha uzmanlaşmak ve Instagram danışmanı olmak istiyorsan Bana e-mail atabilirsin. Bana e-mail atarken açıklamaya Instagram danışmanlığı olarak yazmanı tavsiye ederim. Ve bir diğer görevi ise sosyal medya yöneticisinin sosyal medyada nasıl içerik paylaşılır, nasıl bir strateji izlenmeli, özellikle Instagram'da nasıl bir strateji izlenmeli bunları biliyor olmanız gerekiyor. Ayrıca uzaktan ve freelancer olarak çalışıyorsan uzaktan çalışma sınırların, prensiplerin, müşteriyle olan çalışma prensiplerin ve self discipline sınırlarını iyi bilmen gerekiyor. Eğer bir sosyal medya yöneticisi, bir sosyal medya danışmanı olacak isen sosyal medyada etkileşimi artıracak postlar atmayı, yeri geldiğinde grafik hazırlamayı, postların zamanlanmasını, marka bilinirliği, etkileşim ve satışları artıracak stratejileri bilmeniz gerekiyor. Eğer küçük bir işletmeyle yani bir KOBİ ile çalışıyorsanız da bazen de topluluk yöneticisinin yaptığı işleri de yapmanız gerekebilir. Yani DM'lere cevap vermek, yorumları cevaplamak gibi. Ve kendine şunu sormanı istiyorum. İçerik üretmekten keyif alıyor musun? Belki de grafik tasarlamak daha çok hoşuna gidiyor. Müşteri ilişkilerin nasıl? Lütfen bunları kendine sor ve hangi yeteneğin baskın ise bunları sahiplen, bunları bilmen gerekiyor. Ve unutma ki her zaman eksik bulduğun, eksik gördüğün yeteneklerini de geliştirebilirsin. Bu tamamen senin elinde. Sosyal medya yönetimi ücretlendirmeye geldiğin zaman gerçekten ayda ne kadar post olarak anlaşma yaptığınız, nasıl bir değer kattığın, taskların yani görevlerin neler, bunun içine hashtag araştırması, pazar araştırması vesaire bunlar ekleniyor mu? Bunların hepsini düşünmen, ona göre paket çıkarman ve bu şekilde fiyatlandırman gerekecek. Artık bir sosyal medya yöneticisi olmaya karar verdiğinde neler yapman gerektiğini, seni neler bekliyor bunları biliyorsun. Lokasyondan bağımsız, tıpkı benim çalıştığım gibi evden, istediğin yerden çalışabileceğin meslekler ileride gittikçe artacak. Ve bunlardan biri olan sosyal medya yöneticiliği, sosyal medya danışmanlığı, bunlara başlamak için hemen kendi hesabını yönetmeye başlayabilirsin. Aynı zamanda bunu portfolyon olarak da gösterebilirsin. Sıfırdan başlayacağın için bazen insanlar ücret vermekte çekinebiliyorlar, deneyimsiz olduğun için, ama ücretsiz bir şekilde bildiğin bir işletmeye ya da çalışmak istediğin bir işletmeye e-mail ya da mesaj atabilirsin ve onların sosyal medya hesaplarını yönetmek istediğini ve bunu ücretsiz bir şekilde kısa bir süreliğine yapabileceğini söyleyebilirsin. Bu şekilde sahaya çıkarak tecrübeni kendin edinebilirsin. O yüzden kimsenin senin elinden tutmasını, işe almasını vesaire, torpil geçmesini bunları beklemeyelim. Lütfen ilk adımları atalım. Eğer bu işte çalışmak istiyorsan freelancer olabilir, ajansla çalışma olabilir. İlk önce ayakların suya değmeli ve bu sana bahsettiğim yöntem ile kendi tecrübeni oluşturabilirsin. Son olarak da harekete geçmek senin elinde diyorum. agakademi.com kurucusu ben Merve. İzlediğin için teşekkürler.
Gitmeden sosyal medya, girişimcilik ve e-ticaret üzerine ücretsiz videolar üretiyorum. Bu iki videoyu da mutlaka izlemeni tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Teşekkürler.